Söz verdim kendime unutmak için Bambaşka bir hayat kurdum olmadı O sessiz vedanın, o garip göçün Sebebini hayra yordum olmadı Dedim olsun bu da dünya halları Hamrı ayrılıkla sınar kulları Ellerinle diktiğin o gülleri Kendi ellerimle kırdım olmadı Sanki ensemde bir zehirli bıçak Bir maziden böyle kaçılır ancak ne varsa hediyen tesbih, oyuncak Çöpe attım, yaktım, kırdım, olmadı Niye ömrüm geri dönmez eskiye Niye bu delilik, bu boşluk niye Meydan uslandırır yiğidi diye Beladan belaya girdim, olmadı Akşam on birde yatmayı denedim Sazımı kırıp atmayı denedim Köprüde balık tutmayı denedim Başıma ne işler sardım, olmadı